Nedir yani Karşıyaka çok branşlı bir kulüp ama futbol lokomotifse madem futbolun doğru dürüst çalışabileceği, futbolun maçını oynayabileceği futbol takımının bir stat, bu konudaki çalışmalar nedir?
Şimdi ne yazık ki 100. yılını tamamlayan bir kulübün stadının olmaması çok acı.
Bence de.
Yani bugün biz bütün Anadolu'yu geziyoruz da gittiğimiz deplasmanlarda her gittiğimizde yüreğimiz acıyor. Yani evvelsi gün gittik Rize stadını gördük. Yüreğimiz acıdı. Ondan önce Urfa, sonra Antep, işte efendim bitti hepsi.
Yani şimdi diyelim diye Konya'dan bahsedelim.
Kayseri, yani Konya şimdi 60 bin kişilik yapılıyor. Samsun, yani şimdi İzmir'de dökülen bir Alsancak stadı, zemin rezalet.
Konya. Afyon. Evet. 84 yaşında.
Yani şeyler, tribünler aynı, tuvaletlerine girilmez. Atatürk stadı çok.
O da 40 küsur yaşında. O da 70.
Ya bir de yani konsantre olup yani seyirciyle şeyin artık o şey geçti. Futbolun iç içe oynandığı statlar yapılıyor. Bu kadar kopuk yani tezahüratın bile duyulmadığı.
Tabii. O olimpik tesis.
Yani iki tane böyle stat. Ha gelelim Karşıyaka Spor Kulübü hangisine gitse deplasman gibi.
Tabii.
Yani gidip bütün hafta boyu tesislerinde antrenman yapıyor. Fakat içeride oynuyormuş gibi Alsancak'a veya Atatürk'e gittiği zaman şeye gider gibi. Bir. İkincisi bu futbol açısından, yani futbolcu açısından eksi. Diğer açılardan da gelir. Kulüp şeyin, stat kirası verilenler bütün şeylerle beraber takriben Alsancak Stadı'nın 40 bin lira maç başı masrafı var. 17 maç hesap edin burada oynandığını ki bunun 2-3 maçı Atatürk'te oynanıyor. 1 milyon lira Karşıyaka Spor Kulübü'nün oynadığı maçlarda. Buna karşılık reklam geliri alamıyor. Hiçbir şekilde kullanamıyor. Kombine loca satamıyor. Yani değişik şeyler. Şimdi biz diyoruz ki ne olursa olsun biz Karşıyaka Stadı'nın, eski stadın projesini yaptık 15 bin kişilik. Neden yaptık? Beden terbiyesinin Spor Bakanlığı'na proje yapan gruba yaptırdık. Tüm UEFA'nın standartlarına uygun ki zaten Kadir Has'ı ve şu anda 11-12 tane yapılacak stadın 7 tanesini projesini yapan grup. <clears throat> Biz bu standartlarda kaç kişi olur? Bütün hesaplarını da yaptık. Otopark hesaplarından hepsine. 15 kişi stat. Şimdi bakanlık diyor ki biz Örnekköy yapacağız. Tamam, Örnekköy'e karşı değiliz. Örnekköy yapılsın. Ama biz Karşıyaka Spor Kulübü olarak bu önümüzdeki bir yıl içinde mutlaka ve mutlaka temel atılacak duruma gelinmesi lazım. Eğer bunun bazı sorunları varsa Mülkiyet açısından, işte imar planı açısından ki var, öyle görünüyor. Bizim incelememizde öyle hissediyoruz.
Valla 2016
O zaman biz de diyoruz ki bizim burada projemiz hazır. Bu geç kalıyorsa 3 yıl 5 sene sonra bu hemen yer sizin.
bunu yapın.
Bize tahsisli proje de burada. Yapalım ihaleyi, yapalım stadı. Kendi yerimizde oynayalım. Ha yok. Bu hemen başlanıyorsa bunu yine ertelememek lazım. Yani bu lokal bir stat, küçük bir stat. Biz burada değişik yönlerden de o stadımızı kullanacağız.
Şimdi şöyle bir
Çünkü öbür stat yani ne kadar şey olursa olsun Örnekköy'deki 30-35 binlik stat bizim o istediğimiz havayı yakalayamayacak. O arena havasını yakalayacak.
yakalayamayacağım.
Biz yürüyerek çoluklarıyla, çocuklarıyla, ailesiyle insanların yürüyerek geleceği bir yer istiyoruz.
Şimdi bak hedef tabii eğleneceği bir yer.
Ve yaşayan bir stat istiyoruz.
Tabii eğlence olması. Abi benim mesela o konuyla ilgili şöyle bir bilgim var. Onu paylaşayım sizle. Mahmut Özgener Federasyon Başkanı iken Örnekköy'deki stat için bir proje çizdirildiğini söyledi. Bu proje yabancı mimarlar tarafından ya da yabancı mühendisler tarafından çizilmiş. 25 bin kişilik stat. Fakat öyle bir çizilmiş ki anında bir takım eklentiler yapılarak 35 bine de çıkarılabilecek bir stat olarak. Ben belediye ile ilgili sorularım olacak ama Cevat Durağan da, Karşıyaka Belediye Başkanı Cevat Durağan da o Çiğlili iş adamı vermiş olduğu arazi için bir proje yaptırdığını biliyorum. Gençlik Spor, yani Spor Bakanlığı'nın elinde ve beden terbiyesi dediğiniz Gençlik Spor'un elinde yüzlerce buna benzer proje var. Hiç olmazsa bu proje, şu güne kadar yapılmış olan statlar var. İşte Konya'sı, Bursa'sı, Urfa'sı, Kayseri'si. Bunların projeleri de hazır.
Proje. Projesi ne olacak? Yani söylediğim grup bu projeleri çok kısa sürede yapan.
Yani
Yani bugün dediğim gibi şu anda başlanacak 7 tane proje.
belki hazırdır da yani.
Şu an etütlerini yapıyorlar.
Hazırdır da yani belki de.
Ama projeyi bitirmek yetmiyor.
Önemli.
Yetmiyor.
Yani onu hayata geçirmek önemli.
İmar planı uygulaması yapmak lazım. Oradaki özel mülkiyetlerin itiraz edecek mi etmeyecek mi? Üzerindeki gecekonduları ne olacak? Yani bunların bir an evvel çözülmesi lazım. Eğer çözülmezse, uzarsa biz de diyoruz ki bizim artık 100. yılda tahammülümüz yok. Bu 100. yılımız bitmeden veya 101. yılın içinde, bu bir yıl içinde bizim stadımıza temeline başlansın. Bir yılda da 1,5 yılda da ki başlanırsa öbür sezona yetişmese de diğer sezonda kendi stadımızda oynayalım.
Vallahi muhabirken Selçuk Yaşar tesislerinin o inşaat alanında yani keçi de otlattım, milleti graydara da bindirdim falan ama artık şimdi bu Örnekköy'deki yerde öyle keçi otlatacak falan filan yaşım müsait değil.
Çok resim çektiniz. Tabii.
Artık şu işi yapsın.